Arkadaşlar merhaba. Ee, otomatik eylemleri göstereceğim. Discord'da birisini nasıl susturabilirsiniz? Birisi bir şeyleri ihlal ettiği zaman, örneğin küfür ediyor veya e, kurallardan birini ihlal ediyor. Bu yukarıda zaten moderasyon kurallarını göstermiştik. Bu uyardığınız kuralları e, Discord örneğin iki veya üç ihlalden sonra bir eyleme dönüştürebiliyor. M I sekiz daha doğrusu. Burada susturabilirsiniz. Başka neler var? E, geçici olarak yasaklayabilirsiniz. Geçici, geçici olarak susturabilirsiniz. Sunucudan atabilirsiniz ve direkt permaban da atabilirsiniz. Ee, geçici olarak susturma bir süre sonra tıkladığınız zaman burada yeni bir saniye çıkacak. Bir dakika sonra örneğin e, şeyi kapatması demek. Ben onu göstermeyeceğim kafanız karışmasın diye. Bir dakika sonra ama bunu da kaldırabileceğinizi bilebilirsiniz. İki ihlalden sonra beş saniye içinde. Bu ne demek? beş saniye madem geçici olarak susturmuyoruz, o zaman niye saniye var burada? Bu da beş saniye içinde iki ihlal yaparsa anlamına geliyor. Ee, örneğin bir ihlal yaptı, sonra on saniye geçti, bir daha küfür etti diyelim. O zaman kabul etmiyor. Ee, iki ihlali bu beş saniye içinde yapması gerekiyor. Ya da e, üç ihlalden sonra da yasaklayacağız kullanıcıyı. Veya ben şimdilik sunucudan at diyeyim. Çünkü tekrar etmek sıkıntılı olabiliyor. Siz banlarsanız e, ban şeklinde gösterebilirim. Nasıl geri kaldıracağınızı. Şu an e, kullanıcı sunucuya bir gelsin ilk önce. Daha demin banlamıştım. Evet, şöyle bir şey yapacağım. Unban. Evet, şu şekilde banını geri kaldırıyorum. Bunu yine gösterebilirim. Ama hızlı bir şekilde alabilmek için hı, şimdilik şeye koydum. Sohbet kanalına geldim. Örneğin küfür yazdım. Ee, biraz bekledim. beş saniye. Sonra bir daha küfür yazdım. Şu anda beni susturmadı. Çünkü e, iki kere küfür yazmama rağmen beş saniye içinde yazdım. Aslında şunu da e, bir değiştirmem gerekecek. Şunun ihlalini de yine beş saniye yapayım. Yoksa beni yine sunucudan atacak. Bir daha küfür yazıyorum. Bu sefer ard arda iki küfür yazıyorum. Şimdi beni susturması lazım. Ben susturmadı.
Evet, susturdu. Ee, iki ihlal yaptık aslında ama o bir hata olmuş olabilir. Eğer üç ihlal olursa da sunucudan atması gerekiyor. Ama şu an bunu yapamaz çünkü zaten iki ihlalden sonra susturuyor. Bunu kaldırırsak veya kullanıcıyı bir şekilde şey yaparsak, geri alırsak veya kaldıralım şimdilik. Kaydediyorum. Şimdi ben admin olarak muted'ını kaldırayım. Bunu nasıl kaldırabilirim? Ee, unmute diyerek loglayadre'yi mute'unu kaldırabilirim. Geri geliyorum. Bu sefer küfür, üç kere küfür yazmam gerekecek. Bu sefer sunucudan atıyor beni. Ee, geri girebilirim. Ban, banlanmadım çünkü. Sunucudan atıldım. Ama banlansaydım eğer e, ya bir şekilde engellenme sunucu ayarlarından engelleri e, engellenen kişilerden kaldırmanız gerekiyordu. Ya da unban diyerek o kişiyi e, taglemeniz gerekiyordu. Muhtemelen zaten bu kişi e, banlanmadı diyecek ama banlı, banlarsanız veya banlanma özelliğini açarsanız bu şekilde yapmanız gerekiyor. Geçici olarak susturmaları da yine e, şu şekilde yapabilirsiniz. Örneğin üç ihlalden sonra bir dakika için susturulsun. beş saniye içinde üç ihlal yaparsa bir dakika için susturulsun diyebilirsiniz. Bunları göstermeyeceğim. Biraz daha uzayabilir süre. Ee, herhangi bir sorunuz olursa yine bana ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.